Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Google Play ödüllü anketlerden şeyi nasıl kullanılır yapacağız. Oyun nasıl yüklenir. Arkadaşlar burada ücretlilere geliyorsunuz. Burada size özel varıyor. Şurada ücretliye geliyorsunuz. Ondan sonra şurada beğendiğiniz oyuna tıklıyorsunuz. Nerede mesela ben bunu beğendim bence. Hmm, nasıl lan bu? İyi mi? O iyiymiş lan, ben bunu yükleyebilirim aslında. Aynen, ben bunu yükleyerim. Arkadaşlar şunu şuradan başlıyorsunuz. Şuradan şöyle başlıyorsunuz. Bir tıkla satın al diyorsunuz. İşleniyor diyor. Arkadaş yükleme işlemi tamamlandı diyor. Arkadaşlar böyle yükleniyor işte. Arkadaşlar bakalım kaç liramız kaldı. Ödüllerde. Arkadaşlar beş kırk liraydı. iki elli bir kalmış arkadaşlar. iki elli bir arkadaşlar bu kadar. Yani oyunun oyun, oyunda yüklenirse oynarım, çok güzel. Ay. Oyun yüklensin arkadaşlar. Oyun çok iyi. Ya benziyor. Of, çok iyi ya. Neyse. Tamam arkadaşlar, mesaj da gelebilir. Ama ben göstermeyeceğim. Mesaj da gelecek Kamil'den. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.